Yat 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 yat. Yat canım yat. Kaçasın geldi. Yat.
Yerde rahat diyor. O camı, camı kapatayım ben.
Yok yok.
Eee. Selamünaleyküm.
Teşekkür ederim. Anası da alıyor canım hiç.
Eee.
Ne yıkılmadı galiba.
Bir ilacı, bunun haricinde şey var mı? Damla neyse. Güvercinlerin
Güvercinler ivermektin yapıyor.
Bunun için
Tarım işletmeye geldik. Orada bütün şeyler yapıldı. Kırığı çıkığı yok. Tarım işletmeden bunu annesinin aldığınız yere bırakın dediler. Biz de götürdük, oraya bırakacağız. Burada yapacak bir şey yok dediler. Salacağız doğaya. Biz arkadaşlar oturuyorduk kapıda. Av köpekleri kovalıyordu. Ormanda ses geldi. Hayvan bağırmaya başladı. Ben de dayanamadım. Gittim ormana, köpekleri kovaladım. Baktım yatıyor orada. Komada yatıyordu. Köpekleri kovaladım, aldım geldim.
Köpekler başındaydı ama.
Veterinere getirdik.
Köpekler başındaydı Mehmet.
Kırığı çıkığı yoktu. Baktık. Şimdi götürüp bir daha ormana salacağım.
Neye bak ya.
Öldürmüyor sadece.